Milattan sonra 25 yılı. Roma'da bir gladyatör dövüşünün daha sonuna gelinmiş. Yenilmiş gladyatörün cansız bedeni, sürüklendiği yolda kara bir izin bırakıyor. Aniden bir adam gelip cesedin boğazından açılmış delikten kan içmeye başlıyor. Peki ama neden? Kitap açılırken GZT'yi her platformdan takip etmeyi unutmayın. Klasik çağda hastalıkları tedavi yöntemleri hayal gücümüzün sınırlarını zorlayacak kadar farklıydı. Özellikle epilepsi, dönemin insanları için son derece gizemliydi. Hekimler, kutsal hastalık dedikleri epilepsiyi vampirlikle tedavi etmeye çalışıyorlardı. Ölü gladyatörlerin kanını içmek, epilepsinin en etkili ilacı olarak görülüyordu. Gladyatörler bu konuda bilinçli olarak seçilmişlerdi. Çünkü onlar genç ve güçlü oldukları halde ölmekteydiler. Romalı ansiklopedist yaşlı Pliny, kayıtlarında gladyatörlerin kanı epilepsi hastaları tarafından hayat suyu gibi içiliyor yazmıştı. Bu durum karşısında dehşetle titrediğini kaydeden Pliny, zaman içerisinde cesetten ilaç fikrine alışmış olmalıydı. Zira sonraki eserlerinde insan kanı epilepsiye karşı etkilidir ifadesine yer vermişti. Aslında Romalıların kullandığı tek yamyamca tedavi bu değildi. Miletus göz ağrısının insan ödüyle, Artemon epilepsinin insan kafatasıyla, Apollonius ise diş eti hastalıklarının ölü insan dişiyle tedavi edilmesi gerektiğini söylüyordu. Tıbbi yamyamlık antik dönemle sınırlı kalmadı. Orta Çağ'a gelindiğinde insan kanından iksirler üretilmeye başlandı. Soğuk taş zeminler, pelerinli ve başlıklı ürkütücü figürler, bir masa üzerinde tuhaf tüpler ve anlaşılmayan el yazmaları. Orta Çağ Avrupa'sında iksirlerin yapıldığı mekanlar az çok bu görünümdeydi. Ancak bu iksirlerin hazırlanmasında en önemli kural, kanın canlı ve sağlıklı bir erkekten alınmasıydı. Kadınların kanı hiçbir şekilde kabul edilmezdi. Çünkü onlara cadı ve şeytan gözüyle bakılıyordu. Bu iksirlerin insanları felçten ve iç hastalıklardan koruduğuna inanılıyordu. Yani Batı Avrupa'nın vampirleri, filmlerde anlatıldığı gibi ruhani güçlerden beslenen doğaüstü varlıklar değil, sözde bilimsel çalışmalarla ön plana çıkan kişilerdi. Peki Avrupa'da bilimsel vampirlik hızla ilerlerken başka coğrafyalarda neler oluyordu? Erken dönem Arap tıbbında taşlaşmış olarak bulunan mumya adlı bir katran tedavi amaçlı kullanılıyordu. Mısır medeniyetinin geleneksel mumyalama sanatı tıbbın vazgeçilmez bir parçası olmuştu. Mumyalar birer ilaç haline geliyordu. Nasıl mı? Cesetlerin gömüldüğü yerlerde mumya sıvısıyla karışan ölünün sıvıları deniz yosununa benzetiliyordu. Mumyalanmış cesetlerde bulunan mineraller ilaç olarak kullanılıyor ve reçetelerde yer alıyordu. Özellikle 11. ve 12. yüzyıllarda mumya ilaçları son derece yaygındı. Ancak Rönesans dönemine gelindiğinde bilim insanları bunun bir çeşit yamyamlık olduğunu söyleyerek uygulanmasına karşı çıktılar. Cesetten ilaç yapımının farklı ve ruhani bir boyutu da vardı. İnanışa göre ölü bedende halen varlığını sürdüren ruh hastayı iyileştiriyordu. Canlanmak için ruhun olması gerekirdi ve özellikle insan kanı canın ve ruhun başka bedene geçişini sağlıyordu.
Shakespeare'e göre gözler ruhun pencereleriydi. Aslında şair duruma mecazi bir anlam katmak istemişti. Ancak eskiden bu durum insanlar için gerçekti. Kara veba döneminde insanların canlarının gözlerinden çıktığı söyleniyordu. Ayrıca bir vebalının gözlerine direkt bakılırsa hastalığın bulaşacağına inanılıyordu. Yine aynı şekilde sağlıklı ve mutlu birinin gözlerine bakan hastanın iyileşeceği düşünülüyordu. Bu durumda cesetten ilaçlar yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda ruhani bir tedavi yöntemi olarak da öne sürülüyordu. Tıbbi yamyamlık hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.